Efendim mutlu akşamlar, mutlu pazarlar. Türkiye'nin birinci kanalındasınız. Takvimler 9 Nisan Pazar. Günün gündemin başlıklarıyla TRT1 Ana Haber başlıyor efendim. Ben Işıl Açıkkar. Hoş geldiniz. Sayın seyirciler, seçim takvimi işlemeye devam ediyor. Siyasi partiler milletvekili aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti. Kesin aday listeleri YSK tarafından 19 Nisan tarihinde açıklanacak.
28. dönem milletvekili adaylarına ilişkin mesaisini tamamlayan siyasi partiler listeleri Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti. YSK aday listelerini inceleyecek, eksiklik bulunması halinde tamamlanması için 14 Nisan'a kadar süre tanıyacak. Seçim takvimi işlemeye devam ediyor. 12 Nisan'da yurt içi seçmenlerin oy vereceği yer ve sandıklar belirlenecek. Yurt dışı seçmenlerin oy kullanacakları tarih aralığı ve yer bilgileri www.ysk.gov.tr adresinden ilan edilecek. Gümrük sandık kurullarının oluşturulması tamamlanacak. Milletvekili geçici aday listeleri YSK tarafından 15 Nisan'da açıklanacak. Yine aynı tarihte geçici aday listesine yapılacak itirazlar değerlendirilecek. YSK milletvekili kesin aday listelerini 19 Nisan'da ilan edecek. Aday listeleri resmi gazetede yayınlanacak. Bu tarihte seçmen bilgi kağıtlarının basım ve dağıtım işlemine geçilecek. 27 Nisan'da gümrük kapılarında ve yurt dışında oy verme işlemi başlayacak. 4 Mayıs'ta propaganda dönemine girilecek ve seçim yasakları devreye alınacak. 7 Mayıs'ta radyo ve televizyonlarda propaganda konuşmaları başlayacak. Seçmen bilgi kağıtlarının seçmenlere dağıtımı tamamlanacak. 9 Mayıs'ta yurt dışında oy verme işlemi bitecek. Seçim propaganda süreci 13 Mayıs saat 18'de sona erecek.
AK Parti milletvekili aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan listelerin belirlenmesi sürecinde yoğun bir mesai yaptı. Listeler hazırlanırken 3 dönem kuralını uygulayan AK Parti 2023 seçimlerine büyük bir değişimle girecek. AK Parti'nin milletvekili aday listesinde Cumhurbaşkanı yardımcısıyla 15 bakan da yer aldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yla Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy aday olmadı. 3 bakansa depremin etkilediği Kahramanmaraş, Şanlıurfa ve Osmaniye'den ilk sıradan aday gösterildi.
Temayül yoklaması, yüz yüze mülakatlar ve saha çalışmaları her aşama titizlikle değerlendirildi. AK Parti milletvekili aday listelerine son şeklini verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu süreçte titiz ve detaylı bir çalışma yürüttü. Mesaisinin büyük bir bölümünü kurmaylarıyla AK Parti Genel Merkezi'nde geçirdi. Listeler belirlenirken anket çalışmaları da dikkate alındı.
AK Parti yenilenmiş bir kadroyla seçmen karşısına çıkmaya hazırlanıyor. 27. dönemde görev alan milletvekillerinin %70'i değişiyor. AK Parti kaynakları 3 dönem kuralının istisnasız uygulandığını belirtiyor. Listeler hazırlanırken büyük oranda seçim bölgesinde güçlü olan yerel aktörler öne çıkarıldı. AK Parti'nin önemli aktörleriyle mevcut bakanlar Anadolu şehirleri ve büyük şehirlerde aday gösterildi. Kadın milletvekili aday sayısı geçen döneme göre artırıldı. Kritik şehirlerde kadınlar ön sıralarda aday olarak gösterildi. Birçok genç de listelerde kendilerine yer buldu. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnan, İzmir'de 2. Bölge 1. sıra milletvekili adayı oldu. Listenin en genç ismi ise 19 yaşındaki bir üniversite öğrencisi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu bir kez daha seccade fotoğrafı üzerinden eleştirdi. İstanbul Pendik'te toplu açılış töreninde konuştu Erdoğan, alanda toplananlara seslendi. Bunlara asıl kıblenin neresi olduğunu 14 Mayıs'ta siz bildireceksiniz dedi.
Anlıyorum. Seccadeyi gösteriyor da seccadeyi niye gösterdiğini anlıyorum. Sevgili kızlarımız, siz kıblenizi biliyorsunuz. Ama kıbleyi bilmeyenler tabii ki seccadeye ayakkabıyla basar. Ama bunlara asıl kıblenin neresi olduğunu 14 Mayıs'ta siz bildireceksiniz. Kardeşlerim, bizim derdimiz var, derdimiz. Biz dertliyiz. Fakat istismarla bu yollarda dolaşanlar, istismarla sağa sola savrulanlar bilmezler ki inşallah 14 Mayıs'ta gereken dersi benim milletim onlara verecektir.
İsrail Ramazan ayında Kudüs'te gerilimi tırmandırıyor. Yahudi yerleşimciler pazar sabahı da Mescid-i Aksa'yı polis eşliğinde bastı.
İsrail, Doğu Kudüs'teki hak ihlallerine bir yenisini ekledi. Mescid-i Aksa yine hedef alındı.
Aşırı sağcı Yahudi yerleşimciler Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. İsrail polisi yerleşimcilerin etrafında koruma kalkanı oluşturdu. Kıble Mescidinde bulunan Filistinlilerin de dışarı çıkmasına izin vermedi.
İsrail güvenlik güçleri aşırı sağcı Yahudiler için geniş güvenlik önlemleri aldı. Avluda silahlarla devriye gezdi.
Baskınlar dünya genelinde de Müslümanların tepkisini çekiyor. Yediot Ahronot gazetesi ise İsrail polisinin Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'e Ramazan ayının son 10 gününde Mescid-i Aksa'ya baskınların durdurulması yönünde görüş bildirdiğini yazdı. Ancak aşırı sağcı bakanın buna tepki gösterdiği belirtildi. Filistin topraklarında zulüm Doğu Kudüs'te sınırlı değil. Batı Şeria'nın Kalkiya kentinde İsrail askerlerinin açtığı ateşte bir Filistinli hayatını kaybetti. Elbire'de de yasa dışı Yahudi yerleşimciler Filistinlilere ait araçlara saldırarak 4 kişiyi yaraladı. Öte yandan Suriye'yi de vurdu. Golan Tepelerine Suriye'den roket atıldığını savunarak bazı noktaları hedef aldı.
İstanbul Esenyurt'ta cadde ortasında drift atan sürücü kazaya davetiye çıkardı. Cebeci Tüneli ve Bomonti Dolmabahçe Tüneli'nde de tek teker üzerinde ilerleyen motosiklet sürücüleri trafiği tehlikeye soktu. İşte kameralara yansıyan o tehlikeli anlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Ne yanından geçen araçları ne kaldırımdaki yayaları umursadı. Caddenin ortasında dakikalarca drift yaptı. İstanbul Esenyurt'ta drift atan sürücünün arkadaşı açılır tavandan dışarı uzanarak o anları kaydetti. Kazaya davetiye çıkaran sözde eğlence cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Cebeci Tüneli'nde de iki motosiklet sürücüsü ön tekerleri havaya kaldırarak ilerledi. Bomonti Dolmabahçe Tüneli'nde de benzer bir görüntü vardı. Tek teker üzerinde ilerleyen motosikletli trafiği de kendini de tehlikeye attı.
İstanbul'da önündeki araca çarpmamak için direksiyonu kıran belediye otobüsü şoförü bir başka kazaya sebep oldu. Yandaki motosikletli otobüsle bariyerler arasında sıkıştırdı. Motosiklet sürücüsü ve otobüsteki yolculardan biri yaralandı.
İETT otobüsü ani bir manevrayla sağa yanaştı. Motosiklet sürücüsü ölümden döndü.
Abi önüme kırdı, iki tane araba birbirine geldiler, tam benim önüme kırdılar. Ben de mecbur kaldım, bu yana kaçtım bariyere doğru.
Motor buradan geliyordu abi. Sonra otobüste motoru görmüş ama birazcık daha sola doğru kıracağım sandım dedi zaten şoföre. Sonra o da o tarafa kırdı. Arada sıkıştı motor.
İstanbul Ataşehir'de ilerleyen belediye otobüsünün şoförü önüne çıkan otomobile çarpmamak için direksiyonu sağa kırdı. Yanında seyreden motosikletli otobüsle bariyer arasında sıkıştı.
Önde araba var. Arabaya dokunsa bir şey yok. Ama Motorcu sıkıştırıyor. Ya fren yap, en fazla ona dokunursun ya, bir şey olmaz. Ama ne yaptı? Adamı ölüme uğraş yaptı.
Önde oturuyorduk ama bir anda oldu yani, biz de anlamadık. Bir aynı bir frenle baktık, bir sesler geldi. Sonra bir çıktık işte arkadaş yerde yatıyor.
Bu sırada otobüsteki yolculardan biri de dengesini kaybedip düştü.
Ama çarpacaktım biraz. Tutunmaya çalıştım. Boynumda bir ağrı var şu an. Burnumu çarptım şimdi direğe. Ayaklarım da böyle biraz şey ezildi yani dizlerim.
Yaralanan motosiklet sürücüsü ve yolcu hastaneye kaldırıldı. Otobüs şoförü ise ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü.
Yine İstanbul'da elektrikli scooter kullanan bir kişi tehlikeli hareket yapınca yola savruldu. Halk otobüsünün altında kalma tehlikesi atlatan genci sürücünün anlık refleksi kurtardı.
Kullandığı skuterın kontrolünü kaybetti, bir anda ölümle burun buruna geldi.
Aksaray istikametine giderken iki tane scooter tehlikeli hareketler yapıp bir anda dengesini kaybedip benim önüme düşmüştür.
Görüntüler İstanbul Şişhane'de kaydedildi. Elektrikli scooter kullanan iki genç yolda tehlikeli hareketler yapmaya başladı. Gençlerden biri düşüp yola savruldu. Özel halk otobüsünün altında kalmaktan kıl payı kurtuldu.
Benim refleksim sayesinde direksiyonu bir anda sola kırdım ve o çocukların hayatını kurtardım. Çok şükür çocuğun canına bir şey olmadı.
Korku dolu anlar kameralara saniye saniye yansıdı.
Bu arkadaşlardan da tehlikeli hareketler yapmasını istemiyoruz. Büyük araba olduğu için belki duramayabilir.
Çiftlik Bank davasının firari sanığı Osman Naim Kaya Türkiye'ye getirildi. İstanbul Havalimanı'nda sağlık kontrolünden geçirilen zanlı gözaltına alınıp İstanbul Emniyetine götürüldü.
Adalet Bakanlığı'nın yoğun diplomasisi sonuç verdi. Çiftlik Bank davasının kilit isimlerinden Naim Kaya, Uruguay tarafından Türkiye'ye iade edildi.
Çiftlik Bank vurgununun kilit isimlerinden Osman Naim Kaya, Uruguay'dan tarifeli uçakla İstanbul Havalimanı'na getirildi. Burada önce sağlık kontrolünden geçilecek ve ardından emniyete sevk edilecek.
Adalet Bakanlığı Çiftlik Bank davasının kara kutularından Naim Kaya'nın iadesini Mart ayında istedi. Resmi prosedürler geçtiğimiz günlerde tamamlandı, iadesi kabul edildi. Türkiye'den yola çıkan ekip Osman Naim Kaya'yı Uruguay makamlarından teslim aldı.
Çiftlik Bank davasında örgüt yöneticisi sıfatıyla yargı süreci devam eden Kaya, İstanbul Havalimanı'ndaki işlemler bitince İstanbul Emniyeti'ne götürüldü. Zanlı emniyette ifadesi alındıktan sonra Anadolu Adliyesi'ne sevk edilecek. Hakkında düzenlenen iddianamede 3 ayrı suçtan 45.605 yıla kadar hapsi istenen Kaya, ilerleyen günlerde hakim karşısına çıkacak. Osman Naim Kaya hakkında yazılan 4 iddianamede suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, örgüt kurma ve yönetme, nitelikli dolandırıcılık suçlamaları yöneltildi. Milyonlarca liralık vurgun yapıldığı öne sürülen Çiftlik Bank sistemine ilişkin yürütülen 4. soruşturmada da sona gelindi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı aralarında Mehmet Aydın'ın da bulunduğu 48 şüpheli hakkında iddianame hazırladı. Çiftlik Bank dolandırıcılığına ilişkin davalar Anadolu 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyor.
Amerikan otomotiv şirketi Tesla çalışanı bir grubun müşterilere ait araç içi kamera görüntüleri de izinsiz paylaştıkları ortaya çıktı. İngiltere merkezli haber ajansı Reuters'ın haberi sonrası gizlilik kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle Tesla'ya dava açıldı.
Amerikalı iş insanı Elon Musk'ın kurucusu olduğu elektrikli araç şirketi Tesla yeni bir skandalla gündemde. 9 eski Tesla çalışanının müşterilerin araç içi kamera görüntülerine ulaştığı, görüntüleri kendi aralarında paylaştıkları ortaya çıktı. Skandal, İngiliz haber ajansı Reuters'ın bu çalışanlarla yaptığı röportajla patlak verdi. Ajansın haberine göre skandalın odağındaki paylaşımlar 2019 ile 2022 arasında kaydedilen görüntülere ait. Bu görüntüler otonom sürüş özelliklerini etkinleştirmek için Tesla araçlarına monte edilen kameralarla kaydedildi. Tesla çalışanları kayıtlara ulaşarak müşterilerin araç içi özel görüntülerini kendi aralarında eğlence maksadıyla paylaştı. Reuters'ın haberi sonrası Kaliforniyalı Tesla araç sahibi bir kişi şirketi müşterilerin mahremiyetini ihlal etmekle suçlayarak dava açtı. Tesla ise iddiaları kabul etmiyor. Araç içi görüntülerin şirkete iletilmediği, uçtan uca şifrelenerek erişimin engellendiği savunuluyor.
Sayın seyirciler, İran'da kız öğrencilerin eğitim gördüğü okullarda zehirlenme vakaları artıyor. Huzistan, Erdebil ve Batı Azerbaycan eyaletlerinde zehirlenen onlarca kız öğrenci hastaneye kaldırıldı.
İran'da 4 ayı aşkın süredir devam eden şüpheli zehirlenme vakaları dikkati çekiyor.
Tüm dünyadaki Müslümanlar Ramazan ayında iftar programlarında bir araya geliyor. Hollanda'da 1500 kişilik sokak iftarı düzenlendi. Belçika'da Müslümanlar Uluslararası Demokratlar Birliği'nin iftar davetinde buluştu. İran'daki Filistinliler başkent Tahran'daki Filistin Meydanı'nda toplandı.
Uzun masalar kuruldu, oruçlar sokak iftarında açıldı. Hollanda'nın Utrecht kentindeki cami meydanında 1500 kişilik sokak iftarı verildi. Müslüman aileler ve Hollandalılar iftarda buluştu. İftar programında farklı dini kuruluşların temsilcileri de hazır bulundu. Uluslararası Demokratlar Birliği Belçika'da iftar programı düzenledi. Temse kentindeki programa Türkiye'nin Brüksel Büyükelçisi Bekir Uysal, Brüksel Başkonsolosu Umut Deniz, AK Parti Belçika temsilcisi Ruhi Açıkgöz ve Uluslararası Demokratlar Birliği Bölge Başkanı Enis Çimen'le çok sayıda Türk vatandaşı katıldı. Program İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla başladı. Kur'an tilavetinin ardından iftara geçildi. İran'da da Filistin bayrakları sallandı. Ülkede yaşayan Filistinliler başkent Tahran'daki Filistin Meydanı'nda düzenlenen iftar programına katıldı. Işıklarla donatılan meydanda eğlendirici aktiviteler de düzenlendi.
8 yıl önce kim tarafından ateşlendiği belli olmayan bir mermi İstanbul'da yaşayan Çavuş ailesinin hayatını karartmıştı. Kurşun 17 yaşındaki Ahmet Emre'ye isabet etmişti. Genç 2 yıllık yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybetmişti. Ailesi işte o günden bu yana katilin bulunacağı günü bekliyor.
Ahmet Emre Çavuş 17 yaşında hayatının baharında bir gençti. 2015'te arkadaşlarıyla Sultan Gazi'deki evine doğru yürürken kim tarafından ateşlendiği belli olmayan bir kurşuna hedef oldu.
İşte o acı olay tam da bu sokakta meydana geldi. 17 yaşındaki Ahmet Emre Çavuş arkadaşlarıyla birlikte bu sokakta yürüyordu. Üç el silah sesi duyuldu ve genç adam birden yere yığıldı.
13 Ağustos 2015 yılında gece 11.45'te bu sokakta oğlum bir maganda kurşunuyla vuruldu. 2 yıl 11 gün boyunca hastanelerde ameliyatlar olsun, fizik tedavisi olsun mücadele etti. Ama 2 yıl 11 gün sonra vefat etti.
Annesi Zeynep Çavuş oğlunun ölümüyle hayata küstü. 2 yıl kimseyle konuşmadı. Baba Bülent Çavuş'un hukuk mücadelesi ise sonuçsuz kaldı.
Ben kendi çabalarımla, eşimin desteğiyle bireysel silahlanmaya hayır platformu kurdum. Başka Emreler ölmesin, başka anneler ağlamasın, başka babalar gidip mezar taşına sarılmasın diye.
Baba Bülent Çavuş her fırsatta oğlunun mezarını ziyaret ediyor. Katilinin yakalandığının müjdesini vereceği günü bekliyor.
Depremin vurduğu Hatay'da yüzlerce iş yeri zarar gördü. Hal böyle olunca pek çok esnaf nakliye sektöründe faaliyet göstermeye başladı. Sektörde çalışanlar tehlikeye rağmen hasarlı ya da kısmen yıkılmış evlere girip eşya taşıyor.
İnsanların girmeye korktuğu evlerden eşya çıkarıyorlar. Enkaz yığınıyla dolu sokaklardan geçip kamyonlara yüklüyorlar. 6 Şubat depremleri Hatay'da birçok iş kolunu vurdu. İşini kaybeden pek çok kişi nakliye sektörüne yöneldi.
Kurtuluş Caddesi'nde birçok bina enkaz yığına döndü. O enkaz yığına dönen binalardansa eşyalar kurtarılmaya çalışılıyor. Kimi oduncu, kimi mobilyacı işte taşımacılık mesleğini yaparak buradan birkaç parça eşya kurtarmaya çalışıyor.
Doğma büyüme Hatay Antakyalıyım, mobilyacıyım. Afetzedeyiz, depremzedeyiz. İş almadığı için bu işlerle uğraşıyoruz. Yıkılmış evlerden, yıkılmak üzere evlerden, ağır hasarlardan mutfak dolabı, her şeyi söküyoruz.
Çalışanlar ekmek parasını kazanmak için tehlikeyi göze alıyor.
Normalde oduncuyuz. Odun işi yapıyoruz. Odunculuk. İşimiz kalmadığı için böyle şu an halihazırda nakliye işlerinde taşıma işleri yapıyoruz. Ne yapalım abla? Çalışmazsak da olmuyor. Yani çoluk çocuk besliyoruz. Rızkımızı arıyoruz.
Asrın felaketi sonrası şehirde kalıp nakliye sektörüne geçenler riske rağmen çalışmalarını sürdürüyor.
Mimar Sinan'ın zamana meydan okuyan eserleri bugünün mimarları için ders niteliğinde. İnşa ettiği onlarca cami, kervansaray ve köprü depremleri en az hasarla atlatıyor bugün bile. Peki bu yapıların sırrı ne? Gelin detaylarını haberimizde izleyelim.
İstanbul'un en eski semtleri onun eserleriyle süslü. Anadolu'nun dört bir yanında imzası var. Mimar Sinan'ın eserleri asırlardır dimdik ayakta.
Eğer İstanbul'da bir deprem olacaksa, Sinan'ın minaresi yıkılırsa İstanbul'da bina kalmaz ayakta. Bakın kubbesini demiyorum, kemerini demiyorum. Onların yıkılmayacağını söylüyorum.
Tarihe eserleriyle damga vuran Koca Sinan'ın inşa ettiği her yapı bugünün mimarları için bir ders niteliğinde.
Deprem hareketinden az etkilenen malzemeyi kullanır. Binasını kemer ve kubbelerden yapıyor. Ya yükleri kemerlere taşıtıyor, duvarlara taşıtmıyor. Kemerlerin özelliği de, Sinan'ın kemerlerinin özelliği de yatay yüklerden öyle kolay etkilenmez.
Mimar Sinan zemini kuru tutmak ve korozyonu önlemek için yapının altında kanallar inşa etti. Depremin etkisini azaltmak için farklı yöntemler kullandı.
Sinan Depreme karşı koymak istemiyor. Depremin hareketini yok etmek istiyor ve yok edebiliyor da, yani belirli ölçüde de yok edebiliyor ve bugün bu tekniği kullanarak evler yapsak hiçbir zaman yıkılmaz.
Yapıları sadece depremden değil, diğer etkilerden korumak için de çalıştı.
Alçının içine keten koyar. Ketenin görevi ne biliyor musun? Hem sıvayı kuvvetli tutar, ketene, kenevire hiçbir böcek gitmez, hiçbir sinek gitmez. Onun için Sinan'ın camilerinde örümcek ağı olmaz.
Baharın müjdecisi ters laleler açmaya başladı. Siirt'te endemik bitkiyi korumak için köylüler nöbet tutuyor. Ters lalelere zarar verenlere 244 bin lira ceza kesiliyor.
Ters lale. Halk arasında bilinen adıyla ağlayan gelin. Baharın müjdecisi bu bitki dünyanın nadir çiçeklerinden. Siirt'in Pervari ilçesine bağlı Erkent köyünde ters laleler çiçek açtı. Köylüler doğal ortamda yetişen çiçeklerin koparılmaması ve çalınmaması için nöbet tutuyor.
Bunlara nöbet tutuyor. Kimse ellemesin, kimse koparmasın. Yani çok güzel bir çiçektir. Her yerde bulunuyor.
Lalelerin yetiştikleri bölgeler tel örgü çekilerek korumaya alındı.
Bu çiçekleri <clears throat> beraber koruyalım. Yani bir çiçek bizim için bir candır.
Ters laleler çiçek açtıktan sonra 20 günlük bir ömre sahip. Doğa severler de bu endemik bitkinin çiçek açmış halini fotoğraflayarak ölümsüzleştiriyor. Koruma altında bir tür olan ters lalelere zarar verenlere 244 bin lira ceza uygulanıyor.
Lale mevsiminin gelişiyle de İstanbul'da şu sıralar renk cümbüşü yaşanıyor. Başta Emirgan Korusu olmak üzere İstanbul'un pek çok noktası lalelerle süslenmeye başlandı.
Nisan ayı geldi. İstanbul yine lalelerle bezendi.
Harika, çok beğendim. Yani laleyi çok seviyorum. Osmanlı zamanından kalmış bize miras. Çok güzel bir çiçek.
Emirgan Korusu, Gülhane Parkı, Sultanahmet Meydanı, Göztepe 60. Yıl Parkı ve Hidiv Korusu. Renk renk laleler Mayıs ayının başına kadar ziyaretçilere baharı yaşatacak.
Biz Lüleburgaz'dan geliyoruz. Bu kadar soğuk olacağını düşünmedim ama çok güzel bir yer yapmışlar.
Biz de ailecek bugün gezmeye diye geldik.
Sadece lale değil, sümbül ve nergis gibi 7 milyondan fazla soğanlı bitki İstanbul'u renklendiriyor.
Ne renk laleler gördün, ne şekiller gördün?
Pembe gördüm, sarı gördüm, bir kırmızı gördüm, bir yeşil gördüm.
Lale Festivali kapsamında 15 Nisan'da birçok etkinlikte İstanbullularla buluşacak. Çocuklar için gösteriler düzenlenecek, sokak performansları gerçekleştirilecek, çeşitli atölyelerde yapılacak.
İstanbul'un en önemli simgelerinden biri Kız Kulesi'nin restorasyonunda artık sona yaklaşıldı. Yeni çehresiyle Boğaz'ı selamlayan tarihi yapının Mayıs ayında kapılarını ziyaretçilere açması bekleniyor.
Önce kubbe ortaya çıktı. İskelelerin kaldırılmasıyla yeni çehresi ortaya çıkmaya başladı. Boğaz'ın süsü, İstanbul'un simgesi Kız Kulesi'nin yeniden halka açılması için gün sayılıyor.
Kız Kulesi İstanbul, İstanbul Kız Kulesi. Bir şehirler kültürleriyle vardır. Bir şehirler parklarıyla vardır. Bir şehirler meydanlarıyla vardır. Kız Kulesi de İstanbul için bu değerlerden bir tanesi. Yapanların, emeği geçenlerin ellerine sağlık.
Geçen Eylül ayında başlayan restorasyon çalışmalarında son rötuşlar yapılıyor. Üsküdar Salacak sahilinden geçenler iskeleleri kaldırılan kulenin son halini görebiliyor.
Kulenin önceki hali nasıldı, şimdiki hali nasıl?
Evet, tabii biraz daha harabe gibiydi şey olarak yani çünkü biz her hafta gelip bakıyorduk şey olarak. Yani muhakkak daha da güzel olacağını tahmin ediyoruz yani. Ziyarete inşallah geleceğiz çocuklarla beraber.
Restorasyonun amacı kulenin özgün karakterine uygun olmayan eklerden arındırılmasıydı. Bu kapsamda yapıya yük bindiren betonlar kaldırıldı. Kule doğru malzemeyle aslına uygun bir şekilde yeniden inşa edildi.
Kız Kulesi olası bir depreme karşı da güçlendirildi. Son halini görenler tarihi yapının fotoğrafını çekti.
Mutlu oldum. Hoşuma gitti gerçekten. Resmini çektim, özellikle koydum ki hani neler olduğunu görsün insanlar. Sona yaklaştık. Güzel, güzel şeyler yapılıyor. Hoşuma gitti.
Tarihi yapı Mayıs ayında kapılarını açacak. Ziyaretçiler avlusunda dolaşıp terasından İstanbul'u seyredebilecek.
Bu görüntülerle veda ediyoruz. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Bültenimizin hemen ardından Ramazan sevinci bu ekranda olacak. Mutlu bir akşam geçirmenizi diliyorum. Şimdiden hayırlı iftarlar ve iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın efendim.